0900 909 1554. Rakibini yenersen altın eldiven senin ellerinde olacak.
Aylardır acımasızca katledilen Bosna Hersek halkına siz de yardım elinizi uzatın. İnsanlığa Davet Yardım Kampanyası Alofon 900 388 310. Bu hattan elde edilecek tüm gelirler son kuruşuna kadar Bosna Hersek halkına bağışlanacaktır.
Bizim dans grubuna dinamik, hareketli gençler arıyoruz. Hadi, neredesiniz?
Bugün yeni bir yaşama dokunun. Seni Arıyorum. Alo Show'un özel tanışma hattı. 900 812 810. Arayın, tanışın.
Arabanızı seviyorsunuz, sigortalıyorsunuz. Evinizi seviyorsunuz, sigortalıyorsunuz. Beni sevmiyor musunuz?
900 310 310'u arayın, canınızdan çok sevdiğiniz çocuğunuzu kazalara karşı sigortalayın. Sadece bir telefon parası karşılığında Emek Hayat güvencesiyle 50 milyon liralık teminatınız olsun. Daha çok arayın, teminatı artırın.
Ben sizi seviyorum.
Gencecik dipdiri bir güzellik. O Pervin Şahin. Çok şey biliyor ama daha fazlasını istiyor.
Okulum hayat okulu, derslerime bağlıyım. İyi bir öğrencinin öğretmeni olmak ister misiniz?
Pervin'e en ilginç hayat dersini anlatın, bir akşam yemeğinde onun özel hocası olun.
Kitaplarda bulamadıklarımı sizden öğrenmek istiyorum.
Pervin'i arayın, öğretin. 0900 912 1160.